Hello. Ben bugün keratin bakıma gidiyorum yine. Aynı kuaföre gideceğim Londra'da. Daha önce videomda paylaşmıştım nereye gittiğimi, kime yaptırdığımı. Yine aynı kişiye gidiyorum. Yine aynı şekilde iletişim bilgilerini bırakacağım. Memnun kalırsam falan demiyorum çünkü memnun kalacağımı biliyorum. Saçlarım şu an bayağı kötü olmuş durumda. Görebilirsiniz. Sanırım gözüküyor. Bakar mısınız? Çalı süpürgesi gibi dediğimiz kıvamda. Bu şekli örgüden dolayı yani örmüştüm. O yüzden böyle. Ama düzlüğü falan tabii ki gitti. Bu arada en son Türkiye'de yaptırmıştım. Serkan Ballı'ydı galiba, emin değilim. Ve kesinlikle memnun değilim. Neyse, o konuya girmeyeceğim. Burada şimdi keratin bakıma gidiyorum. Ayrıntıları paylaşacağım. Yani rahat bir 3 ay falan dümdüz şekilde gitti ve hiçbir şekilde yıpranıklığı falan yoktu. Sadece kuruttum ve dümdüzdü. Ondan sonrasında da sadece böyle 1-2 ay falan da sadece üstlere böyle düzleştiriciyle böyle hafif tüleriklik olmuştu. O şekilde idare etmişti daha sonrasında da. Ama bu benim saçım için geçerli. Benim saçım zaten normalde de aşırı kabarık, tülerik falan bir saç. Normalde daha şey bir saçınız varsa, işte daha sakin, daha yumuşak bir saçınız varsa daha da uzun süre gidebilir size. Benimki normalde canavar yani, uçlarını görüyorsunuz. Ve saçım aşırı uzadı Londra'ya geldiğimden beri. Bir sene oldu şu an. Yağ olarak da ne kullandığımı göstereceğim size. Şuraya bir yere bir fotoğrafımı koyarım. Geldiğimde nasıldı? Hani ben oradan kıyaslıyorum. Bir senede ne kadar uzadı diye. Organic diye bir markanın argan oil'ını kullanıyorum. Gloss Serum. Botanica'nın da keratin oil'ını kullanıyorum. Bayağı güzel yani, saçımı yumuşacık yapıyorlar. Onun haricinde farmasinin şu ürünlerini biliyorsunuzdur. Keratin sprey ve keratin serum yağ. Bunları mutlaka biliyorsunuzdur. Bayağı güzel. Yani hem kokusu aşırı güzel hem de yumuşacık yapıyor saçı. Sprey falan da seviyorum. Ama sprey biraz, biraz, biraz ağırlık yapabiliyor fazla sıktığınız zaman. Yani eğer almayı düşünüyorsanız kendi saçınız zaten normalde hemen ürünlerle ağırlaşan bir saçsa biraz ağır gelebilir. Ya benimki aşırı kuru olduğu için benimkini zaten istesek de ağırlaştıramıyoruz. Neyse, saçımı şu anki halinde bir göstermiş oldum size. Şu an böyle. Şu an bir de bu sakin hali, çünkü duştan sonra örmüştüm. Yani bu sakin hali şu an. Keratinden sonra göreceğiz farkını. Bakın uçlarına bakın, şimdi daha iyi gözüküyor.
Böyle de bir dalgalı hoşuma gitti şimdi. Vazgeçtim, yaptırmıyorum. Şaka şaka. Uçları falan bayağı kötü. Yıpranık bir vaziyette. Neyse. Saç şu halden. Bakalım ne hale gelecek. İyice gösteriyorum ki aradaki farkı daha iyi anlayın. Saç kıyaslaması yapabilirsiniz yani. Fiyat konusunda bir fiyat vermeyeceğim size. Çünkü biliyorsunuz ki boyuttan boyuta işte ya da saçın gürlüğünden gürlüğüne, uzunluğundan kısalığına falan değişiyor. O yüzden ben bir fiyat vermeyeceğim. Fakat keratin işlemden sonra göreceksiniz zaten. Eğer olur da beğenirseniz ve yaptırmak isterseniz benimle iletişime geçerseniz ben sizin için bir indirim alacağım. Bu arada reklam falan değil. Yani ben gerçekten çok memnun olduğum için yaptırıyorum ve memnun kalacağımı da bildiğim için yine öneriyorum ki şu an yaptırmadım daha yani. O derece eminim. Neyse. Birazdan görüşürüz. Bye. Bir de saçıma kullandığım şampuanı göstermek istiyorum size. Ben Olaplex kullanıyorum. Şampuanıyla şu No 4 ile saç kremini kullanıyorum. No 5. Bir de bir şey daha aldım ben. Bir de şu No 3'ünü aldım. Bu No 3 de yine böyle şeyliği falan alıyor. Kabarıklığı falan alıyor. Ve bunun kullanımı bana biraz değişik geldi. Önce saçınızı ıslatmanız gerekiyor. Islak saça, havluyla nemi alınmış saça uyguluyorsunuz. En az minimum 10 dakika bekletiyorsunuz ama daha fazla bekletebilirsiniz zamanınız varsa. Sonra yıkıyorsunuz. Ama tabii tavsiye edilen yine Olaplex'in şampuanı ve saç kremiyle. Bunu kullanıyorum ve çok da memnunum. Olaplex'i zaten biraz search yaparsanız iyi bir şampuan olduğunu, iyi bir marka olduğunu görürsünüz. Bir de şöyle bir şey aldım. Nasıl okunduğu konusunda hiçbir fikrim yok, özür dilerim. Ya niye özür diliyorum ya? Size bir şey okuyabilme borcum <laughs> var. Shea Moisture. Şöyle. Neyse siz okuyun. Çok bilmişler. <laughs> Ne demek için buraya dokunma. Hala dokunmam. Şöyle bir şey okunuyor sanırım. Bu da böyle bir maske. Bir 5-10 dakika duştayken yapıp hani saçta bekletip yıkayabilirsiniz gibi gibi. Tekrar şampuanlamaya gerek yok hani saç maskesi. Bir de böyle bir şey kullanıyorum. Ya şu an bu ürünlerden çok memnunum ki saçım da zaten aşırı uzadı. Şimdi keratin bakım yaptıracağım. Keratin bakım yaptırmam haricinde genel olarak saçıma yaptığım şeyler bunlar ve çok çabuk uzuyor ve daha sağlıklı bir görüntüye sahip oldu. Şimdi artık çıkıyorum.
Çok mutluyum. Saçımın şu an son halini görebilirsiniz. Biraz kesit kesit yapılış aşamasını da ekledim. Yapılış aşaması biraz daha değişik. Önce yıkıyoruz. Herhangi bir şampuan sanırım ama biz arganlı şampuanla yıkadık. Önce bir sprey sıktı ve böyle saçımı bayağı sert yaptı o sprey. Sanırım bütün yağını falan alması gerekiyormuş önce. Daha sonra ıslandıktan sonra saç ve o sprey sıkıldıktan sonra asıl ürünü sürüyor. Boya yapar gibi biliyorsunuz işlemi zaten. Biraz kuruduktan sonra fön çekiyor. Fön çektikten sonra düzleştiriciyle geçiyor üstünden. Ondan sonra tekrar yıkıyoruz. Tekrar yıkadıktan sonra da bir serumu var. Serumu sürüyor. Serumu sürdükten sonra da tekrar kurutuyor. Kurutuş aşamasını da ekledim. Kuruttuktan sonra zaten direkt bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi dümdüz ve aşırı canlı ve bakımlı. Biraz rengi de sanki değişti. Bir açıldı, bir güzelleşti. Parlaklığından dolayı mı bilmiyorum. Bakar mısınız?
Neyse böyle yani. Londra içinde keratin bakım yaptırmayı düşünen varsa ben tavsiye ediyorum kesinlikle. Zaten daha yaptırmaz önce de tavsiye etmiştim. Hala ediyorum. Çok güzel. Bu en az 3 ay falan bu şekilde duştan çıktıktan sonra sadece kurutarak böyle dümdüz gider. Bu arada saçınız zaten normalde düze yakın bir saçsa, zaten biraz daha sakin bir saçsa sizde 3 ay değil 5 ayda gider. Yani onu bilemiyorum. Saçın yapısından yapısına değişiyor. Fiyat vermiyorum yine saçın uzunluğundan kısalığına göre değişeceği için. Ama bir bakmak isterseniz, yaptırmak isterseniz mutlaka bana ulaşın Instagram'dan ya da buradan. Ben sizin için indirim alacağım. İhtiyacınız varsa bence yaptırın. Çok uzun süreli bir şey olduğu için ve ben saçımla uğraşmak istemediğim için zaten boya yaparak falan uğraşıyorum. O yüzden benim için çok çok iyi. Ya bakım sonuçta arkadaşlar yani. Çok güzel. Abone olmayı, likelamayı, yorum atmayı, fikir beyan etmeyi unutmayın. Saçma sapan şeylere de fikir beyan etmeyin. Gereksiz yani. O kadar da merak etmiyorum fikirlerinizi. Konuyla alakalı fikir beyan etmek isterseniz açığım yani makaraya tukaraya fikire. Neyse. Bye.